Yaz aylarının vazgeçilmezi, gerçekten serinleticisi harika bir limonata yaptık. Gelin 5 dakikada paylaşalım. Samimi Mutfak 5 dakikada Beşiktaş tariflerine hoş geldiniz. Bugün yine mükemmel bir tarifle harika bir limonatayı en hızlı ve en pratik tarafından sizlere anlatmaya çalışacağım. Hadi hep beraber önce malzemelerimizi sayalım ve 5 dakika içerisinde bu mükemmel lezzeti sizlerle buluşturalım. 3 tane bize şöyle çok çok iyi yıkanmış ve orta boy limonlar lazım. Bir tane portakal kullanıyorum mükemmel lezzeti yakalayabilmek için. Evinizde varsa şöyle 1-2 diş limon tuzu kullanabilirsiniz ama çok şart değildir. Ben kullanmayacağım. Bir bardak şeker ve bir kavanoz dolusu da temiz suya ihtiyacımız var. Şöyle de bir rende kullanacağımızı hatırlatalım. Çalışmamıza başlıyoruz. Beyaz bölümüne kaçırmadan, ne kadar beyaz bölümüne kaçırırsanız limonatanız o kadar acı olur. Bunu bana hep soruyorsunuz, limonata nasıl acı olmuyor diye ve şuradan bir yerden zamanı olanlar için uzun sürede limonata nasıl yapılır? Pırıl pırıl tertemiz çok çok lezzetli bir tarifim daha var limonata ile ilgili. Ancak o 10-15 dakika sürdüğü için zamanı uzun olanlar, süresi yeterli olanlar o tarifimizi uygularlarsa gerçekten çok daha lezzetli bir tarif. Bu tarifi neden yapıyorum? Zamanı olmayan, kısıtlı olan, hızlı sürede hemen 2 dakikada limonatasını yapmak isteyenler için çok güzel bir tarif arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra gerçekten de diyeceksiniz ki arkadaş evde mutfakta imparatorluğumu ilan ediyorum diyeceksiniz arkadaşlar. Bu şekilde bunu ben bir güzelce şöyle ince tarafından rendeliyorum ve bunun içine şekeri koyarak ovalama işlemine geçiyorum. Bir taraftan da şekerimi şimdi ilave ediyorum. Bir bardak şeker. Siz isteğe göre daha fazla ya da daha az yapabilirsiniz. Güzelce şöyle 6-7 dakika iyice bir yoğuruyoruz arkadaşlar. Bütün bu aromalar şekere geçmesi lazım. Portakal ve limonun kabukları güzelce bu şekerle bütünleşmesi lazım. Bu arada da şunu da söyleyelim. Özellikle Samimi Mutfak'ta yapılan tariflerin hepsi tarafımdan denenmiş ve uygulanmış tariflerdir arkadaşlar. Tabii çocukluğumdan beri aşçılık lisesi okudum. Sonra aşçılık bölümünde üniversite okudum. Sonrasında beslenme ve aşçılık alanında yüksek lisansını yapmış bir arkadaşınız olarak şunu söyleyebilirim. Bu tariflerde çok önemli püf noktalar var. Bunlara eğer dikkat etmezseniz arkadaşlar tariflerinizde sorunlar çıkabilir. Özellikle dikkat edin ve Samimi Mutfak'ta bizim anlattığımız şekilde yaparsanız hiçbir problem yaşanmayacaktır. Bu videomuza yeterli sayıda yorum gelirse 5 dakikada Beşiktaş tariflerimiz devam edecektir diyorum ve bunu yoğurmaya devam ediyorum 5 dakika boyunca. Üçüncü aşamada arkadaşlar limonları böyle doğradım. Portakalı da böyle doğradım. Şekeri derin bir kabın içerisine alıyorum. Şöyle bir 6-7 dakikada bunların suyunu böyle sıkarak, şekerle birlikte sıkarak yoğuruyorum ve bütün sularının bunun içerisine geçmesini sağlayacağım. Posasında su bırakmamaya, yani şu suların tamamen akmasına dikkat edin. Bir de lütfen bunları çok iyi bir şekilde yıkamış olun. Elinize de eldiven takmadan bu işi yapmayın. Siz o sırada eliniz çok temiz zannedebilirsiniz. Ancak arkadaşlar Sıvılar, şeker ve meyve suları çok iyi bir besin alanı oluşturduğu için mikropların da üremesine sebebiyet verir. Bu sebeple arkadaşlar mutlaka buna dikkat edin ve bakın mis gibi suyumuz aşağıya doğru akmaya başladı. Tamamen posasını 3-5 dakika içinde bu şekilde çıkartıyorum. Posası çıktı ve artık içme suyumu bunun içerisine ilave ederek bu şekilde de son kez ürünlerimi şöyle karıştıra karıştıra bütün suyunu alıyorum. Süzme aşamasına geçiyoruz ve tamamını buradan güzelce süzüyorum. Şu şekilde posalarını tamamen ayırıyorum ve mükemmel limonatamız hazır.
Gerçekten de şu an enfes bir şekilde kokuyor ve bu kabın en üstüne de şöyle bir iki dal nane koyabilirsiniz.
İçine 3-4 tane buz attım. Şöyle bardağımı hazırladım. Bardağıma hemen bir tane buz atıyorum. İsteyen sade de tüketebilir. Hemen bu güzel lezzeti şöyle içerisine boşaltıyorum. İşte 5 dakikada mükemmel limonata, gerek rengiyle, gerek kokusuyla, gerek de tadıyla bunu bu şekilde yap kardeşim. İmparatorluğunu evinde ilan et kardeşim. Şunu da şöyle atalım içerisine nanemizi ve mükemmel bir limonata işte görüyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka 5 dakikada Beşiktaş tariflerinde görüşmek üzere. Bugün de sizlere mükemmel bir limonata yap. Hadi eyvallah arkadaşlar. Yorum atmayı, mesaj atmayı. Şuradan yemek kanalımız Samimi Mutfak. Buradan Doktor Donate oyun kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz dostlar.